Sizinle birlikte Brawl Pass açacağız. Brawl Pass asıldı. Abime teşekkür gönderirim. Abicim. Alalım hepsini. Bugün Cordelius'u asmazsam benim ismim Arel değil. Şaka, asamam ki zaten. Cordelius'u şey geldi. Ama ne, ne rozetmiş be abim. Oha, otuz sekiz elmasım oldu. Fuck. Abi ben bütün destansıları bitirdiğim için destansı ses ödülünde sadece bin kredi var. Hadi aldım. Ücretsiz. Ücretsiz bin elmas aldım. yüz aldım. yüz mü? Yeter yeter. Oha. Oo, oğlum ne oluyor? Hala buradan başka da asılmış. En az kalmış oğlum zaten. Ve iki bine ulaştık. iki bin altmış. Az kaldı be. Deprem. Lan ben neye basıyorum? İyi. Kar Cordelius'u üç yüz yirmi bire asabiliyorum abi. Asmayacağım. Çünkü yok. Adamın dibisin. Evet, bir maç oynayalım. Destansılardan bütün hepsi olduğu için şey, destansı karakterler gelmiyor, sadece bin şey geldi abi. Evet.
Evet. Evet, destansılar hepsi açık bende. Dur lan. Açık mı? Olsa verir de. Bekle bakayım bir. Lan oğlum. Aa dur şuradan bakabilirim direkt. Evet, destansıların hepsi açık. Sadece gizemler ve efsaneler kaldı. Ve benim şöhrete kaç karakter kaldı söyleyeyim mi? Bekle sayacağım. Hmm. yirmi sekizden sonra şöhreti alıyor. Ve kaç karakterim var? Şu anda altmış altı karakterim var. Bakalım arkadaşlar, sayalım kaç karakterim yok. Ama yirmi yedi şey. Em, yirmi yedi karakterim. Şu anda yirmi yedi karakter as, as ben ne asıyorum şu anda? Ben şu anda Carlos asıyorum. üç yüz yirmiye düşmüş. Vay hayvana bak. Hesaplaşma oynayacağım lan. Üçleme de çıkmış. Vay görev işi hepsinden. Şey yapacağım bundan sonra. İnşallah olur.
I bring you the gift of darkness.
Oğlum üçleme oynuyorum ha. Alo oğlum onu. Oğlum oynasana gör. Abi isminde Görkem var birinin. Valla. Arkadaşlar. Feng, Feng git shop. Feng git shop. Feng git shop. Lan öleceğim.
And brand new my gift of darkness. Birini öldüreceğim. Oh be, öldü. Ana. Pardon arkadaşlar. O tek tek kaldı. Ya Görkem senin Görkem çok kötü oynadı. Bu kostüm bakıp bakıp duruyor ya senin oğlum.
Mortis, bringer of doom.
Mortis de kötü oynuyor. Mortis kötü ya.
Lobster
Hank de mi oynuyor lan? Hank'i kassam ben. Hank iki, iki kademe daha. Oğlum ben direkt patlatırım. Ne işe yarıyorsunuz oğlum siz? Ben patlatırım, hiçbir şey yaramayacak zaten. <laughs> Grey'i tek de öldürdüm buna göre. Ona göre öldürdüm. Kal, sakın ölme. Ölürsen. Ölürsen. Hayır. O Jester Beyza doğdu, onu da öldüm. Ha, bu nasıl bir şeydi ha? Gelin lan buraya. İstek evde kaldı. İstek evde. Tek can almak için şunun yanına gidiyorum ben. Git git, koş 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 koş. Seni tek de öldürürüm ben. Sen farkında mısın ya? Ya bebeğe bak. Sen ne hallere geliyor. Sopası var diye. Gel lan buraya. Oo kardeşim. Aldım. Adamları duvarın arkasından öldürdüm.
Hey, who ordered the shrimp?
Ya oğlum. Bunu bilgisayarda oynasam daha iyi olurdu ama oynayamıyorum.
I'll give you shrimp cocktail.
Onu yapacağım. Tamam oğlum ben neyim? Ben Peng'le oynuyorum şu anda ya.
Arel video çekiyor. Arel video çekiyor.
Lobster monster. I don't wanna play no more. Time to go home. Find the
Bağırdı çocuk video çekiyorum diye.
Ben ne yaptım?
I'm a whale.
Yes, bir tane daha açtım.
Ne yaptı? Abi. Ha. Bir tane daha Brawl Pass alamayacağım değil mi?
Ha, hayır ya onu demiyorum.
Ha, tamam.
Bana gülmeyen gülme krizi yaşamaz. Aynı şey.
Let me see your war face.
Adamı tek de öldürdüm işte. Ama biz şimdi oha iki hepimizin on şeyi var arkadaşlar, oha.
And I.
Evet gidelim.
Check out the muscles on this. The grilling wheel.
I'm sugar and spice.
This means war.
Hayır.
To pay the bill.
Piper sen kardeşim. Oha! Abi yirmi X P'miz olacak az kalsa.
Shall fire upon you.
<laughs> Hadi tekrar oynayalım. Oldu mu? Onların için tekrar benden. Bu da bende bir şeysiniz. Siz yamadınız. Direkt ortaya gelenler var sahnede. Oğlum. Mal Ali. Ya Ali bile Pen'i öldürecek ya. Ayıp be kardeşim sana. Değil mi? Öldürdü bile. Değil mi? Adamın dibi değilsin. Oo, <sighs> Arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Hadi bay bay.